Herkese merhaba. Bugün yanımda Hyundai'nin Bayon modeli var. B S U V sınıfında, e, yer alıyor kendisi. Çok güzel bir rengi var. Bu rengi seviyorum. Yeşil ve böyle yeşilliklerin arasındayım. Neden bugün benim konuğum? Çünkü şu. B sınıfı bir araç kullanıyorum ben. E, B hatchback bir Fabia'm var. Skoda Fabia'm. Daha önce de söylemiş olabilirim. Dolayısıyla bir üst segmente geçmek istersem zaten seçenekler belli. E, işte Skoda Kamiq, Hyundai Bayon, Renault Captur, Peugeot iki bin sekiz, böyle aslında listesi kabarık bir, e, sınıf diyebiliriz. Bayon'un şöyle bir özelliği var. Bir, Türkiye'de üretiliyor. İzmit fabrikasında, Hyundai'nin İzmit fabrikasında üretiliyor. İkinci elde oldukça kuvvetli bir model. Artı biraz böyle hani yüksek oturma pozisyonu, geniş iç mekan, biraz da böyle kendimi iyi hissedeyim diyeceğiniz bir model, e, dediğiniz zaman o sıralamaya giren modellerden biri bence. Tabii şimdi rakipleriyle arasındaki, e, durumları böyle bu tek başına buradayken rakiplerinden de böyle bir kıyaslama yapmak istemiyorum. Daha çok bundan sonraki videolarda ya da ilerleyen videolarda, e, karşılaştırma videolarıyla bu detayları ya da aralarındaki farkları size anlatmayı tercih ederim. O yüzden bugün konuğum Bayon ve ben bugün sadece Bayon anlatacağım size. Çok fazla lafı uzatmadan hemen Bayon'un tasarım detaylarına girmek istiyorum. Ön bölümü bence çok şık. E, bu şıklığı da bu motor kaputundaki bu, e, üç D hali diyorum ben. E, tabir olarak bunu kullanıyorum bu aralar. E, böyle hafif böyle bir kabartma hali var. Şu yandaki detaylar, şu çizgiler hakikaten şık. Tabii ki alameti farikası bu öndeki kesintisiz ufuk çizgisi diyor. Hyundai markası böyle tanımlıyor. Ben bunu aydınlatma diyeyim. Siz ne derseniz deyin. Bu gerçekten özellikle gece sürüşlerinde, e, oldukça şık duruyor. Yani arkadan baktığınız zaman böyle farklı bir hali var. Hemen bu alt tarafta kocaman bir logo var tabii. Bunu es geçmeyelim. Burada bunu ben eleştiriyorum. Yalan yok. Yani çok büyük bir logoyu buraya, yani, e, evet logonun çok anlamı var Hyundai logosunun ama, e, yani devasa bir logo burada. Ne bileyim biraz daha küçük olsa ya da daha minimalist olsa, e, daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama bir süre sonra alışıyorsunuz tabii ki. Hemen altında böyle dikdörtgen formunda böyle yeni geniş bir ızgara ağı var. Ee, ki bu yenilenme halinden sonra burada gümüş bir detay kullanılmış. Ee, krom demiyorum, gümüş renkli değişik bir kaplama. Bu da ön bölümdeki hem sportifliği hem de tasarım olarak böyle hoş bir, e, yansıması var. Önden bence güzel. Peki sadece önden mi? Asıl olay C sütununda ki zaten biliyorsunuz uzun zamandır da hayatımızda olan bir model ama önce tabii ki yanına geçelim. Bu arada yana geçmeden önce üç donanım paketiyle satılıyor. Jump, Style ve Elite. Şu an benim test konuğum Elite, e, donanımına sahip. Dolayısıyla o giriş versiyonunda, e, farklılıkları tabii ki var. Bunu da profilden geçince, hemen profil detaylarına geçince size aktarıyor olacağım. Hadi hemen yan tarafa geçelim. Biraz önce dedim ya, e, Elite donanımın farklılıkları var. Bu farklılıklar tabii ki, e, gözle görülür halde ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten zengin bir donanım var. Yani giriş paketinden itibaren birçok özelliği, özellikle güvenlik anlamında, e, standart olarak sunuyor Hyundai Bayon.
Tasarım olarak profile geçtiğim zaman benim yan taraftan böyle otomobillere hangi model olursa olsun baktığım zaman şu çizgi e, durumlarını çok karmaşık yaptıkları zaman kötü olabiliyor ama kararında yapınca hakikaten şık duruyor. Bakın ön çamurluğun üstünden böyle başlıyor, omuz çizgisinden arkaya doğru uzanıyor. Keza altta da böyle hafif bir bombelik var. Burada güzel siyah dodiklerimiz ve e, kaplamalar var. Bu da böyle şık bir hali var. Elit donanım paketinde arka camlarda karartma var. Yani karartılmış arka camlar diyeyim, daha doğru tabir olur. E, bu da aracı böyle e, şık gösteren bir detay. Hoş, arka koltukta oturduğunuz zaman yani bu karartılmış arka cam böyle deli gibi böyle güneşi kesiyor mu dersem yalan söylemiş olurum. Ama hem tasarım olarak hem de o güneş ışığından sizi arka koltukta koruyor. Burada bir e, sunroofumuz var. Bu da dediğim gibi elit donanım paketinde var. E, burada yan aynalarımız da gövde renginde. E, bu da güzel bir detay. on yedi inçlik alaşımlı jantlarımız var. Bu jant tasarımında artık elektriklerden böyle görüyoruz ama e, Bayon'da da güzel böyle düz bir hali var ama çift renk hali güzel. Bu arada giriş paketinde on altı inç jantlar var. O da e, jump e, donanımında ama Style ve Elite'de on yedi inçlik alaşımlı jantlarımız var. Arkaya doğru eğilen bir hali var dedik. Güzel böyle bir hali var. Burada siyah tavan barlarımız, raylarımız var. Burada köpek balığı formunda bir e, anten halimiz var. Şimdi arka tasarımı Bayon'un ön tasarımına göre oldukça farklı. Farklı derken daha dikkat çekici. Hoş, öndeki o bahsettiğimiz kesintisiz ufuk e, çizgisi dediğimiz ya da gündüz ledi dediğimiz e, arka tarafta da farklı bir şekilde kullanılan ışık oyunları var. Arka stoplar tam köşeye yerleştirilmiş pozisyonda. Yani buradan göreceksiniz, yandan profilden baktığınız zaman ok şeklinde e, her iki tarafta da ve en köşeye, en dibe e, konulmuş ki arka tasarımdan böyle daha olduğundan daha geniş gösterilmesini, yani görünmesini sağlıyor bu tasarım oyunu. Bu ok şeklindeki arka stoplar evet genişliği e, sağlıyor. Arkadan en azından görsel olarak genişliği öyle gösteriyor ki birbirine bağlayan her iki taraftaki e, arka stopu da birbirine bağlayan ortada da güzel bir e, ışık oyunu var. Arkada yine kocaman bir Hyundai logosu var. Sol altta hemen Bayon e, logosu var. Arkası da gayet şık duruyor. Kısacası önden, yandan, arkadan bence Bayon oldukça şık bir otomobil. Bu arada buradaki hemen, hemen şu detayı da vereyim. Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma var. Anahtarınızın cebinizde olması yeterli. Arka tarafa gelmişken hemen bagajı da size söyleyeyim. Buradan bagajı açtığımızda dört yüz on bir litrelik bir bagaj hacmi var. Oldukça böyle geniş ve büyük ki ikinci sıra, yani arka ikinci sıra derken sanki üç sıra koltuk varmış gibi. İkinci sıra yani arka koltukları yatırdığınız zaman da bagaj hacmi, yani iç hacim bin iki yüz beş litreye kadar çıkıyor. Bu da fazlasıyla yeterli ki dört yüz on bir litrelik bagaj da oldukça iyi. Burada bagajı kaldırdığımızda bir e, Stetme bölümü var. Lastik tamir kitleri var ki bu da alan olarak, e, kullanabileceğiniz bir alan. Bazı eşyalarınızı oraya bile gizleyebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Kapatıyoruz ve arka koltuğa geçiyoruz. Hoppa! Geldik arka koltuğa. Şimdi arka koltuğa oturduğum zaman bu iki koltuk da bana göre ayarlı. Ee, dokuz yüz yetmiş yedi milimetre Hyundai Bayon'un baş mesafesi arka koltuklarda oturanlar için sunduğu alan. sekiz yüz seksen iki milimetrede diz mesafesi. Oldukça, e, ferah ve geniş. İç mekanda, e, ön tarafa geçince farklılıkları anlatacağım ama arka koltuktan hemen böyle size bahsetmek istiyorum. Ben şu anda dik bir pozisyonda oturuyorum. Çok fazla böyle hani yayılır halde değilim ama dik pozisyonda otururken bile burada neredeyse dört beş parmaklık bir baş mesafem var. Ee, ortada oturanlar için birazcık böyle şu emniyet kemerleri hakikaten sorun yaratabilir. Şurada bir şaft tüneli gördüğünüz gibi çıkıntısı var. Hatta şöyle oturayım size göstereyim. Burada biraz daralıyorsunuz artık. Yani ayaklarınız burada birbirine böyle yapıştırmanız gerekiyor. Ee, ama bu emniyet kemerleri sandığımdan aslında daha az rahatsız ediyor. Ee, birazcık şiş bir hali var buranın. Yüksekteyim, daha yüksekteyim hatta. Burada biraz daha baş mesafem yukarıda kalıyor. Yanımda iki tane daha benim gibi birisi otursa, e, biraz daralabilirim. Ee, burada bir şeyimiz yok. Ne derler ona? Ee, kol dayamamız yok. Ee, koltuklar, e, altmışa kırk oranında da katlanıyor. Biraz önce dedim ya bagaj hacmini arttırmak için. Arkada bir koltuk arkalarında bir cep yok. Yani burada saklama alanı olarak bir şey sunulmamış. Şurada bir küçük, e, cüzdan diyeyim, telefon diyeyim, onları koyabileceğiniz bir alanınız var. Burada da bir tane Type-C girişi var. Ne için? İşte telefonunuzu şarj etmek vesaire için. Ee, iç tavan rengi böyle açık renk, çift renk kullanılmış ki bu elit paketine özel. Dediğim gibi ön tarafa geçince daha detaylı bunları anlatacağım. Arka tarafta çok böyle detaylıca anlatacağım bir şey yok. Burada bir, e, tutma aparatımız var. Keza burada da buradan aydınlatmamızı ayarlayabiliyoruz. Arka koltuktaki durumumuz bu. Kapı içlerine de, e, yani küçük su şişelerini koyabilirsiniz. Ama konfor anlamında, yani oturma pozisyonu anlamında, e, beni rahatsız eden bir durum şu anda yok. Çok böyle geniş geniş üç kişi oturur mu? Hayır. Hadi öne geçelim.
Evet, Hyundai'nin arka koltuğundan ön koltuğuna geçtim. Hemen geçmişken de buradaki e, diz ve baş mesafelerini vereyim. dokuz yüz doksan üç milimetre e, baş mesafesi var. bin yetmiş iki milimetre de diz mesafesi var ön tarafta oturanlar için. Arka tarafta da biraz önce değerleri vermiştim. Şimdi Hyundai Bayon'un özellikle bu donanım paketinde, yani Elite donanım paketinde çift renk var arkadaşlar. İç mekanda gördüğünüz gibi yani siyah ve burada bej gibi, yani beyaz değil bej gibi e, bir kombinasyon var ve bu da hakikaten e, tavan rengiyle de aynı. Bu yan sütunlarda da görüyorsunuz. İç, e, iç mekanda bu ferahlığı arttıran ya da ne bileyim böyle iyi hissetmenizi sağlayan detaylar. Önümde hemen bir direksiyon var ama direksiyona gelmeden önce anahtarımız burada. Anahtarsız çalıştırma dedik. Start stop'umuza bastığımızda araç çalışıyor. Koltuklara geleyim hemen. Koltuklar kumaş koltuklar. Yani hem önde hem arkada kumaş koltuklar var. Yani çok böyle iyi sarıyor mu derseniz yani ideal, yani bu sınıf için yeterli seviyede. E, oturma pozisyonum güzel, yüksek bir oturma pozisyonum var. Dolayısıyla dışarıda biraz önce e, dedim ya, hani biraz daha böyle B sınıfında bir tık daha yükselmek isteyenler için ideal bir otomobil. Sadelik var. Bu benim hoşuma giden bir şey. Çok fazla böyle karmaşa yok. Hemen ön bölümdeyken direksiyonu da anlatmak isterim. Eee İnce böyle güzel formda bir direksiyon simidi var. Deri zaten, deri direksiyon ki elit donanım paketinde bu var. Keza bu deri hali vites kolunda da var. Dört kollu bir direksiyon simidi var. Dört kollu derken yani böyle form olarak zaten siz de görüyorsunuz. Şöyle elimi soktuğum zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Tabii böyle bir araç kullanmadığınızı düşünüyorum. Kullanmayın zaten. Direksiyon güzel. Dikişleri, şu dikiş detayları hoş. Yani bu şu açık renk bej diyeyim, e, bu renk e, dikişler var. Bunlar hakikaten böyle göze hoş geliyor. Sol tarafta ses açma kapama, mod geçişleri, telefon ve sağ tarafta da e, hız e, sabitleyici ve şu önümdeki on nokta yirmi beş inçlik ekranda menüler arasında dolaşmamı sağlayan tuş da burada. Bu arada on nokta yirmi beş inçlik ekran dedim biraz önce. Hakikaten gösterge ekranları gayet böyle baktığım zaman şu direksiyon ortası da ki bunun nereye konumlandırırsam konumlayayım, e, önümdeki ekranı görebiliyorum. Bu kıymetli benim için çünkü yolda giderken ekranı da görmek isterim. E, buradaki bilgilere ulaşmak da oldukça basit. Şuradaki bir tuşla erişiyorsunuz ve burada e, aracın tüketim değerleri ya da vesaire böyle bir takım bilgileri de size koca koca puntolarla önünüzde okunaklı bir şekilde veriyor. on nokta yirmi beş inçlik gösterge ekranı dedim ya, hemen yan tarafa geçiyorum. Burada da on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranım var. Dokunmatik. E, çok karmaşası yok. Hemen şuradan açayım size.
Setup tuşuna bastığımız zaman araçta, yani bu ekranda kullanabileceğimiz özellikler burada sıralanmış vaziyette. Bir takım ayarları ve düzenlemeleri buradan yapabiliyorsunuz. Ee, önemli olan nedir burada? Her zaman söylediğimiz gibi bu dokunmatik ekranlarda tepkime, yani siz bastığınız zaman size verdiği karşılık bu konuda iyi çalışıyor. Buradaki ekran üzerinden e, bütün özelliklere hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Burada bir ses açma kapama düğmemiz var. E, buradan manuel olarak da şurada gördüğünüz gibi bastığınız zaman bilgilere, manuel derken fiziksel bir tuş yok e, ama dokunduğunuz anda oraya e, ulaşabiliyorsunuz. O da iyi bir detay. Ekran üzerinden de dediğim gibi bastığınız zaman ulaşabiliyorsunuz. Onun altında havalandırma çıkışlarımız var. Ee, bu böyle güzel bir formda devam ediyor. Bu havalandırma çıkışlarıyla şuradaki desen, yani şu torpidonun üstündeki desen çizgi burada bu çıkışlarla beraber birleşiyor. Do- dolayısıyla tasarım olarak böyle güzel bir bütünlük sağlanmış. Hemen bunun altında klima e, kontrolünü yaptığımız tuşlar var. Bunlar fiziksel olarak burada duruyorlar. E, zaten bütün hepsi burada güzel görünüyor. Dijital bir klima. Çift bölgeli değil e, ki arkadan da zaten kontrol yok. Buradan da tek bir e, kontrolle klima ayarlarınızı da yapabiliyorsunuz. Altında bir U S B girişi ve Type-C girişi var. Şurada on iki voltluk bir e, çakmaklığımız var. Ve burada da hemen telefonum cebimdeyken de şuraya koyayım. E, kablosuz şarj var arkadaşlar. Kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bu arada Android, e, Apple CarPlay bağlantısı evet yapabiliyorsunuz ama telefonunuzu kabloyla bağlarsanız, yani şu anda ben telefonumu Bluetooth'tan bağlayabiliyorum. E, fakat Apple CarPlay'i kullanamıyorum. Bunun için kabloya ihtiyacınız var. E, ama onun haricinde müziklerinizi dinleyebilir, telefon görüşmelerinizi de Bluetooth'la bağlantı kurarak yapabilirsiniz. Bu alanın hemen arkasında üç tane tuş var arkadaşlar. En sağda bir tane tuş var. Buna bastığınız zaman geri görüş kamerası, e, park etmeden önce ya da park ettiğiniz arabanızı ya da olduğunuz yerde duruyorsunuz. Arkada ne var ne yok görmek isterseniz buradaki kamera işaretine, ikonuna, tuşuna bastığınız zaman geri görüş kamerası aktif oluyor. Ortasında bir park sensör on off ettiğiniz, yani açıp kapattığınız bir tuş var ve hemen solunda, en solda da Drive Mode diye bir tuş var. E, bu tabii ki sürüş modun, yani sürüş modlarınızı değiştirdiğiniz mod. Hemen hazır burada bunlara da bakayım, size de anlatayım. Eco, normal ve Sport. Sport modu aldığınız zaman e, gösterge ekranları kırmızı oluyor böyle güzel güzel. Hatta o geçişi, şu geçişi seviyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir alevleniyor. Tabii ki hani bu bir performans otomobil değil. Dolayısıyla e, biraz sürüş modunuz değişiyor. Bir de görsel olarak da göze hoş bir hal sunuyor. Hemen burada ortada vites kolumuz var. Vites kolu böyle geniş bir hali var. Ele iyi oturuyor. E, bu arada vites demişken yedi ileri e, otomatik şanzıman. Bunu sol tarafa çektiğiniz zaman da şanzımanı kontrol edebiliyorsunuz. İleri ittiğiniz zaman vites arttırıyor. Geri çektiğiniz zaman kendinize doğru vites küçültmeye yarıyor. Sürüşte belki bundan bahsederim. Tekrar olursa kusuruma bakmayın.
El frenimiz ve burada iki tane bardaklığımız var. Hemen bunun arkasında bir kol dayama var. Kol dayama ileri geri hareket ediyor. Gördüğünüz gibi çok büyük değil, küçük bir formda. Ee, yükseklik ayarı yok ama ileri geri hareket edebiliyor. İçi de yani telefonunuzu, cüzdanınızı, küçük eşyalarınızı sığdırabilirsiniz. O anlamda da gayet iyi. Burada bir torpidomuz var. Dediğim gibi burası çift renk olması bence oldukça şık. Ee, Elite donanım paketinde sunroofumuz var. Sunroof buradan basit ve kolay bir şekilde açılıyor. Ve sunroof'un altında bir perdemiz var. İç mekan oldukça geniş ve ferah dedim. Evet, yüksek oturma pozisyonum var. Evet, e, kendimi iyi hissediyorum. Burada böyle tasarım olarak da böyle şuranın yüksekliği ve çıkıntısı e, beni rahatsız etmiyor. Ekranın konumu güzel, birazcık bana dönük. E, tuş takımlarına kolay ulaşabiliyorum. Çok fazla zaten tuş takımı yok, karmaşa yok. E, oturma pozisyonum yüksekte. Malzeme kalitesine geleyim. Biraz sert plastik malzeme kullanılmış ki bu sınıfta e, bu çok normal. Yani premium bir araç olmadığı için bu anlamda çok fazla böyle yersiz eleştiri yapmayacağım. Oldukça normal. Bana göre normal. Benim için önemli olan şu anda tasarım detayları, bu çift renk kombinasyonu, işte e, sunroof'um var. E, iç e, mekandaki ferahlığım ve konforluğum iyi. Kablosuz şarjım var. Dolayısıyla beklentimi karşılayacak e, bir otomobil iç mekanı diyebilirim. Sadece Bayon üzerinde söylemiyorum. Bu detaylar bu sınıflar için bence fazlasıyla yeterli. İç mekan demişken aydınlatmalara da gelmek istiyorum. Yani iç mekan aydınlatmasına. Burada setup'tan araç e, ayarlarına girdiğinizde şurada aydınlatma var. Aydınlatmada görüyorsunuz. Hemen ortam aydınlatmasına tıklıyorum. Ortam aydınlatmasında siz renk seçtiğiniz zaman burada tanımlanmış farklı renkler var. Gece hakikaten böyle bayağı güzel güzel kendini gösteriyor. Renk seç moduna bastığınız zaman da burada kolay bir şekilde altmış dört farklı renk seçeneği size sağlıyor. Dilediğiniz gibi burada oynayarak hanginiz hangi renge daha yakınsanız buradan seçebilirsiniz. Evet, Hyundai Bayon'un iç mekanında durum bu. Yani sade, şık, işlevsel ve kullanışlı. Oldukça e, ideal diyeyim daha doğrusu. Son bahsetmediğim bir şey kapı içleri olabilir. Kapı içlerinde de derin e, kullanım alanları var. Hakikaten iyi. Şurada şu kapının kenarında normalde şu tutma yeri vardır. Bunun altı normalde delik olur ya. Değil. Burası da böyle bir alan gibi kullanabilirsiniz. Yani tabii ki buraya çok fazla eşyanızı koymak doğru olmaz. Çünkü kapıyı açıp inerken falan düşmesine sebep olabilirsiniz. Ee, ama buradaki bu boşluğu da bir takım eşyalarınızı koymak için kullanabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Bence hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen sürüşe geçelim. Hadi.
üç silindirli e, bir litrelik motor var. Şimdi bir litrelik motor böyle güçsüz diyebilirsiniz. E, yani endişeniz olabilir ama hayır, artık bu bir litre motorlara bence ülkece alıştık. Yani çok da fazla kullanıyoruz. Keza benim kullandığım Skoda Fabia'da bir litre ve yedi yıldır kullanıyorum. Gerçekten çok böyle performanslı bir sürüş hayaliniz tabii ki olmasın. Ne bunda ne de o tarz motorlarda. E, bu motorun size sunduğu güç yüz beygir gücü var arkadaşlar. altı bin devir dakikada yüz beygirlik bir güç üretiyor. yüz yetmiş iki nitrometrede torku var. Bunu da bin beş yüz ile dört bin devir dakika arasında size sağlıyor. E, yüz yetmiş altı kilometre maksimum hızı var ve sıfır yüz kilometre hızlanması da on iki nokta dört saniye. Şimdi on iki nokta dört saniye diyeceksiniz ki çok uzun değil mi? Hayır değil. Yani B S U V bir e, araçtan bahsediyoruz. Şimdi bu otomobili neden tercih edersiniz? Ya da ben olsam neden tercih ederim? Bu arada yanımda Ioniq beş geçti. Çok seviyorum Hyundai Ioniq beşi. E, sahip olmak ister misiniz diye böyle sorular oluyor. Evet, bir Ioniq beş sahibi olmayı isterim. Ama şu anda onu karşılayacak durumda değil. O yüzden geçiyoruz Bayon'a. Şimdi Bayon'u da sahip olmak ister misiniz diye kendi kendime ben sorayım. Siz sormuş gibi de adlandırayım. Evet. Ya bu tarz otomobili niye tercih etmek isterim ben? Biraz daha geniş iç mekan, biraz daha e, boyutları biraz daha B e, hatchbacklere göre artan halleri olduğu için. Boyutları demişken dışarıda çok fazla bahsetmedim. Hemen ondan da bahsetmek istiyorum. dört bin yüz seksen milimetre uzunluğu var, bin yedi yüz yetmiş beş milimetre genişliği var, bin beş yüz milimetre de e, yüksekliği var. Aks mesafesi de iki bin beş yüz seksen milimetre. Yani boyut anlamında dediğim gibi bir B S U V, yani bu Hyundai modellerini ele alırsak Hyundai i yirmiden ya da e, o sınıftaki araçlardan tabii ki daha yüksek ve daha e, geniş. Bu da yüksek oturma pozisyonu, geniş iç mekan, geniş bagaj hacmi vesaire derken e, bu otomobili evet sahip olmak isterim. Bu tarz bir otomobili e, sahip olmak isterim ama dediğim gibi rakipleriyle yan yana koyduğunuz zaman farklılıklar e, tercihinizi etkileyecek detaylar olabilir. Seçenek çok fazla. Seçenek çok fazla olunca da sizin beklentileriniz devreye girecektir. Burada kimisi tasarımı çok böyle ön plana alır. Kimisi işlevselliği, kimisi işte performansı, yakıt tüketimi, ki yakıt tüketimi derken beş nokta sekiz litre ortalama yakıt tüketimi var Bayon'un. Bu tabii ki iddia edilen, yani iddia edilen değil, markanın iddia ettiği. Ben çok uzun böyle sürüş yapmadım. Dolayısıyla hani, e, şehir içinde daha çok kullandım ve biraz da hor kullandım. Hatta şu anda ortalamam benim, e, hatta benim ortalamam dediği yaklaşık yüz kilometre kullandım. Burada iki yüz doksan sekiz kilometrelik sürüşün ortalamasını veriyor. dokuz nokta dört diyor. yedi sekizleri, yedi, yani Makul kullanımlarda şehir içi trafiğinde yedi yedi sekizleri görürsünüz gibi geliyor bana. Ama, e, uzun, uzun yolculuklarda beş nokta sekiz ortalama karma tüketimi var. Evet, ona erişebilirsiniz. Bu anlamda ekonomik bir hali var. E, şehir içi trafiğinde İstanbul'da benzinli motor, e, yedi sekiz litreleri görmeniz çok, e, normal. Bence normal. E, Bayon'da da durum bu. Gelelim rakiplerine. Biraz önce dedim ya, e, ki dışarıda da bahsettim. Karşılaştırmalı olarak onları size anlatacağım. Mutlaka bunu yapacağım. E, çünkü yan yana koyduğum zaman bu detaylardan bahsetmemiz daha doğru ve sağlıklı olacaktır. Ama Bayon'u rakiplerinden ayıran tasarım özellikleri evet var. E, konfor anlamında özellikleri var. E, çok böyle tasarım hastası biriyseniz Peugeot iki bin sekizi tercih etmeniz çok normal, yadırgamam. E, gerçekten tasarım olarak o da şık bir otomobil. Ama, e, işte Skoda Kamiq, e, Renault Captur, her birinin farklı farklı özellikleri var. Bayon'un şöyle bir güzelliği var. Bir, ülkemizde üretiliyor. İzmit fabrikasında. E, parçasıydı, servis ağıydı vesairesiydi, oldukça kolay ulaşılabilir. İkincisi de bence en önemli kriter. Bence ülkemizde bu kriter çok önemseniyor. E, ikinci elde oldukça fazla rağbet gören bir model Hyundai Bayon. Bu arada biraz önce motor özelliklerini verdim. E, yedi ileri çift kavramalı bir, e, otomatik şanzıman var arkadaşlar. Bu şanzıman biraz önce söylemiş olabilirim. Şu ele kavrama hali güzel. Neden kavrama diyorum? Çünkü bu şanzımanı, e, bu vites kolunu sola ittirdiğiniz zaman manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle de göstereyim size. Kendinize doğru çektiğiniz zaman, e, vites küçültüyor. Güzel de bir sesi var. Bakın şöyle birazcık bağırttırayım onu. Güzel be. Şöyle ileri. Ben böyle kullanmayı da seviyorum. Özellikle böyle, e, biraz daha böyle performans istediğim anlarda hakikaten çok bağırttırıyorum tabii. Bu da tabii ki yakıt tüketime, e, fazlasıyla etki ediyor. O yüzden sakin kullanın arkadaşlar. Sağa çekin ve Eco moduna buradan güzelce alın. Hem daha az yakarsınız hem de daha az gürültülü olur. Hyundai Bayon'un standart donanımında oldukça fazla güvenlik ve ekipman özellikleri var. Standart donanımda diyorum. Ee, işte yolcu hava yastıkları, hava yastıkları, e, şerit takip vesaire bir sürü özellik var. E, mesela arka koltukta çantanızı, bilgisayarınızı koyup bazen ka- kapatıp çıkarsınız. Ondan sonra da eyvah eyvah cam kırıldı, çalındı falan. E, bunun için de Hyundai Bayon'da güzel bir standart özellik var. Arka koltuklarda herhangi bir eşyanızı bırakırsanız siz araçtan inme, inerken sizi uyarıyor. Arka koltukları kontrol et, eşyam var diyor. Bu bence güzel bir özellik. Bunun yanı sıra akıllı hız limiti var. Öndeki, e, çarpışma, e, önleyici özellik var. Şerit takip asistanı var. Yani güvenlik anlamında P D F dokümanını indirdiğiniz zaman ya da girdiğiniz zaman Hyundai'nin sitesine böyle satır satır baya baya böyle yoğun bir, e, güvenlik ekipmanları var. Bu anlamda da donanımlı bir otomobil.
Gelelim Hyundai Bayon'un fiyatlarına. Giriş versiyonu bir nokta iki litre, e, manuel şanzımanlı yetmiş üç beygir olması lazım. Bir e, giriş seviyesi jump modeli var. Yani jump donanım paketi daha doğrusu. E, jump modeli dedim. E, onun fiyatı bir milyon üç yüz otuz iki bin bandında olması lazım. Ama bu fiyatları ben söylüyorum. Çekimi yapıyorum. Aradan üç hafta geçiyor, beş hafta ya da neyse. E, bazen günlük de değişiyor. Yayınladığım zaman aracın fiyatı şöyle oldu, böyle oldu gibi yorumlar geliyor. Dolayısıyla ben şu anda Mayıs ayının ortasındayım. Ee, ortasına yaklaşıyorum daha doğrusu. Kampanyalı fiyatlar bu. Konuğumuz ise bir litre elit donanım paketine sahip, yani en üst donanım paketine sahip Hyundai Bayon. bir milyon altı yüz yetmiş beş bin T L'lik Mayıs ayı e, kampanyalı anahtar teslim fiyatı var. Siz bu videoyu izlediğinizde bu fiyat yukarı mı çıkar, aşağı mı iner, arşa mı çıkar inanın bilmiyorum. Çünkü bu fiyatları takip etme konusunda e, çok zorlanıyorum ben. Sizler de öyle tabii ki. E, dolayısıyla şu anki fiyatı da bu. Hızlı ve böyle kompakt bir test olsun istedim. E, Bayon'la benim maceram, sürüşüm bu kadar. Kanalımı beğenmeyi, beni takip etmeyi ve ne tarz otomobiller test etmemi istiyorsunuz ne oluyor yorumlara eklemeyi unutmayın. Bu arada Hyundai Bayon'la ilgili e, tecrübesi olan, Bayon sahibi olan e, arkadaşların da yorumlara e, yorumlarını paylaşmasını, tecrübelerini paylaşmasını e, bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.